Merhaba arkadaşlar. Oyun arkadaşlar. Çöp adam. Çöpten. Oyun arkadaşlar. Çöp adam. Kaçtan satıyor? Reklam girdi ya. Reklam girdi yemin ederim. Size
Oh, yeah.
bakalım ne diyorlar.
You're free to go.
Saadettin dedi.
Not really.
Ha, Saadettin diyor. Daha içiyorlar bunlar.
Don't get your hopes up.
Şunun doğum günüydü. Ben onu küçükken çok oynadım ama hatırlamıyorum yani.
What exactly breaking you? How about we date? Yeah, yeah. <laughs> Of course I checked it. I mean, if I didn't check it, I'd lose my job. <laughs> I don't want to lose my job.
Bekle, bu hesap ediyor.
See you around. Free to go.
Oha, patronun içi açıldı. Evet, ne tuttum? Hmm. Bu neymiş? Ve ne? Bu ne ya? Delirdi. İçtim içtin ya.
Ready? Fire! Oh, man.
Onu oturdum aynen çöp at. Hı? Niye öyle sesler geliyor? He. Ortaya olmadığını. Onu yemeye bunu yediğinden arada ihtiyat ediyor. Ha, aynen. Diyor ki onun içinde baktı şeyler varmış. Kanalizasyon şeyi varmış. Sen zamanı durdurmadı diyor dedi. Hmm, ne deneyem? Tat tat. Peki bu yap. Oha. Bu ne ki? Aa, saat çok güzel. iki bin dokuzda icat edilmiş. Da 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 da. Saat çok güzel ya. Neyse değiştirem. Tamam. Cinayetin içinden de içiyor. Aha. Yer altına indi. O zaman bu.
Aha düştü. Oha, M R P'li birisi var lan. Dat. Buraya. Hadi hadi. Oha, altama pompalı ve M R P'yi bu ne be? Ben odada ne yaptım yani? Ne yapmıştım istedim. Oha. Ee, ee, ben buraya ne ya? Ben mavi şeyleri yapamamıştım. Oha, tıkladı tıkladım tıkladım. Oha. Oha. on Batman. Oha. Elinden mermi tuttu. Vay be. Vay be. Ne güzel oyunmuş be. <laughs> Korkuyor bu da. Hadi bakalım Saadettin. Polis arabası da var. Dönün. Neyse. Hmm. Bunu deneyeyim. Tam deneyeyim bakalım. Niye bu saatte deliyor het? Allah Allah. <laughs> Düştü. Ma düştü. Yani mat olarak yine onu deneyeyim. O zaman bu. Aynen yani mat olarak tapıyacak. Oo. Altadan tam zamanında baktım. Dur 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 dur. Oha, it polis. Tatalarına boğmazsam patlatın. Tataları etildi. Mal vallahi ya. Mal ya bu mal. O zaman sandalye. Buraya gider. Aha düştü. Oha bakın durun bir birisi benim üstüme atlıyor. Bu da ne işe yaradığını bilmiyor. Bu da benim beynime silah dayamış. Bu da korkmuş. Bu da ayağa kalkmış bakıyor bana. Bu ne be? Yine sandalyeyi deneyeyim. O zaman burasını. Aynen yani mat olarak burası. Hmm, evet ne yapam? Hmm, set bet. Hadi. Hoppa hatta uçuyor adam. Kırdı. Beynini kırdı. Geri Şimdi oyunda mantıklı bir şey olur. Ondan Popo'yu seçem. Hmm. Bizim odada mı ki? Bir telefon kaldı. Arı arıyor sanırım. Saat dokuz. Perşembe günü.
Witness, please continue your testimony. Okay.
E niye adam siyah?
I was riding alongside my partner in the other bag, and suddenly, the bag on the side of the road.
Bu siyahtı. Uh, A mı yani? Niye siyah?
He got out and eventually decided to throw the bag in with the others. We didn't know there was someone hiding in there. So, the defendant crawled into that bag in order to break into the bank. Is that correct? Is it not obvious?
Bu da siyah. Aa valla.
Is it really that obvious? I have proof that the defendant didn't hide himself in that bag. Well then, the victim woke up and tried to escape from his Present this evidence he was arrested on the spot.
Hmm, para. Aynen. En mantıklısı para.
Is, is that the bag the defendant hid in?
Para. Para ne işe yarıyor diyor.
Yes.
Para mı vereceğim diyor adam.
There's one thing that's been bothering me. If the defendant really was hiding in this bag, then how did he tie the knot from the outside of the bag?
Onu satılmış olabilir diyorlar.
What? He was inside the bag. It'd be impossible for him to tie that knot on the outside. But then, how did he do it? It's simple. He didn't. What? What are you saying? I'm saying my client wasn't hiding in that bag at all. He was stuffed in there. By this very witness!
Onu satıldılar diyorlar.
What? As you can see by this doctor's analysis, the defendant had taken quite the beating.
Burada diyor ki o Vati'ye gitmiş diyor. Parkta da para çökmüş diyor.
While he was in the bag, he was unconscious.
Ama sonra bir tane adamlar satılmış diyorlar.
This is absurd. The witness was attempting to dispose of the body. He left the defendant in the bag, knowing he'd drive by on the way back to the bank. When the witness and his partner passed the bag, he convinced his partner to throw the bag in with the others. But, but why would he do that? Why, to dispose of the body, of course. There are millions of bags of money in that bank, and the witness knew it would take a long time before the victim was found. But unfortunately for the witness...
Oha bak. O da para.
Haunted now.
O da parayı ne yapacak ki?
It can't, it can't, it, it can't be happening to me!
Saadet kaldı.
Well, that certainly was an interesting trial.
Sanırım.
However, I am now ready to deliver my verdict.
Saadet mi kaldı? Ay özür dilerim. Ya niye reklam veriyor ya het?
Neyse. Aa, niye oyundan çıktı? Neyse Sadık kaldı. Dur bakalım. Yine aynı. Yok. Yine fazlasını attı. Neyse Sadık kalıyor. Ben onu yaptım. Bir de Elmas tam oyununu oynuyor.
As the mayor,
Tam buraya, burayı desem. Hmm. Sivri tane diren.
something in my cake, and uh, he used it to escape.
Ne o?
And then I got fired.
Hmm. Pip. Ne? Tripper mı? Ya o Creeper da Minecraft'ta var. Her yerde geliyor. Bana ne ya? Creeper'ları yok ettiğinden atarak. Hmm. Silah çekemeyi zaten içinde mani yoktur yani mat olarak. Tatarına uşak yapam.
Uh, I gotta warn someone.
Mal. Vallahi mal. Buraya diyorum. <laughs> Aa, elmat. Anam. Tepamo. <laughs> Tatamo. Oha, ne oldu lan? Oho. Totem. Aha, benim tablet bozuldu. Hipermat. Oha. Mario'nun hizmetini lan. Ben Mario'nun düşmanı oldum. Oha. O iki bin on yedide daha muhteşem buldu. Oha, adam yedi ya. Olamaz. Bomba patladı. Hayır. Patladı. Evet. Dar videoyu bitirmeye çalışacağım.
Uh, sir? You might want to come look at this.
Tamam hadi.
I'm getting chaos readings at ten point six. It's coming from the museum. My God. Over nine? I'm leaving this decision up to you, Cornell.
Orayı detemiyor muyuz ya?
Just hit one of those buttons to deal with this pressing situation. Who's watching T V? Get back to work!
Hmm, bu ne? Ne tuttu? Oha! Oha, bu ne be? Oha, teklere. Yatır ya adama. Elmatı alacaktın ya da bunu alacaktın. Hangisi? Ben olsaydım da atardım. Elmatı çittiret yani. Onu da elmatı da ne yapacak da? Onu alacak kişinin parası olamaz yani. Olamaz, olamaz. Bu da ne yani? Erkek mi kız mı belli değil bu. Hı, tatsın da. Oha, elmas. <laughs> Hmm. Neyse o dün o dün o videoyu beğenmeyi değil. Beğen atmayı unutmayın. Bye.